Eymen bak.
İster misin mama?
Dikkat et, elini ısırmasın, tamam mı?
Atayım mı?
Ne atacağım?
Atayım.
Mama mı vereceksin? Ama bunlar ot yemez ki. Bakar mısın ne kadar tatlı Eymen?
Sonra o.
Sen de mi gelmek istiyorsun?
Yesin mi?
Yiyeceğim mi? Evet. Çekme, bırak. <laughs> Yakaladım. Hayır. Çekme, bırak. <laughs> Bırak.
Yedi.
<laughs> Eymen çekiyor. Al sen de çek. Bırak. <laughs> Gördün mü Eymen? Al.
Benim de galiba.
Evet. Eymen'in yanına da gelin.
Benim ablam
Çek bakalım. Hop. Çek bakalım.
Mama ister misin?
Mama yiyor. Bak görüyor musun Eymen? Al sen de ver.
Mama. Mama ver. İster misin?
Korkma, tamam mı?
Mama verdim.
Hepsini niye verdin?
Mama bir tane mama versene.
Mama bitti.
Mama ister misin?
Dikkat et, elini ısırabilir. Tamam hadi gel. Peçeteyle oynuyor.
Mama ister misin? Alsana.
Niye korkuyor? Uzat, yakına git, biraz yakına git. Yemiyor mu?
Ne?
Bir daha yedir, bir daha yedir. Karnı doyur, bak karnı acıkmış.
Yesene.
Ama yaklaştırmıyorsun ki. Yaklaştır yesin. <laughs>
Yesene. Yemiyor.
Yemiyor.
Doydu belki de. Karnı tok olabilir.
Ama belki
Yemiyor, yemek istemiyor.
o yemek istiyor.
Gel buna ver, bak bu yemek istiyor. Ver buna verelim.
Mama sana ver.
Tamam hadi sen ver bakalım.
İster misin?
İster misin?
Tamam ben
Eymen'in yemeğini yemek ister misiniz?
yemeğimi yiyecek mi?
Ye bakalım.
Ye bakalım. Atıyorum.
At yesin.
Ya.
Aferin sana. Yok, senin yemeğini beğenmedi Eymen. Yemiyor.